Mısır, komünizm tehlikesi altındayken insanlara İslam'ın eşitlik ve adalet temelli olduğunu anlattı. Sömürgecilik ve ırkçılığa karşı sert bir şekilde durdu. Bütün ömrünü İslam'a adadı ve Batı'ya karşı keskin eleştiriler yöneltti. Müslüman Kardeşlerin manevi lideri oldu. Kaleme aldığı Yoldaki İşaretler kitabı nedeniyle tutuklandı. İslam davasından vazgeçmesi için çeşitli işkencelere maruz kaldı ve ardından idam kararı verildi. İdam sehpasına çıktığında yanına bir imam gelip "Şeyh, La ilahe illallah de" dedi. Seyyid Kutup gülerek, "Sen işin komedi kısmısın. Ben La ilahe illallah dediğim için idam ediliyorum. Sen La ilahe illallah dediğin için para kazanıyorsun" dedi ve yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış altıda idam edildi. Allah şehadetini kabul etsin.